Evet, dağlarda geziyorum. Neredeyim? Yahyalı Şelalesi'ndeyim. Dağlar, taşlar, ovalar, şelale. Ne yapıyor? Çektirdin, üstümüz kalktı.
Çekiyor mu?
Vallahi üstümüz kalktı. Çekin. Yemyeşil orman. Kalktı Teletabiler, geldi zamanı. Azıcık da şöyle çekilelim. Biz neredeyiz? Ormanın derinliklerindeyiz. Evet. Şu anda yeşilliğin olduğu bir bölgedeyiz. İşte şelale. Güllür güllür güllür. Yağmur yağıyor. Evet. Yağmur yağıyor. Başladı yağmur. Gene yağmur başladı. Ne yapmamızı istersin? Durmayı. Yola devam. Hadi bugünlük yayınımız burada sona eriyor. Tekrar Yahyalı Şelalesi'nde görüşmek üzere. Hoşça kalın.